Bir gün olur ya belki kafan karışık olur. Bir yere yaz da not al beni, unutma emi. Ya ısrar de ya arsız, seven sırnaşık olur. Öyle beklemede kal beni, unutma emi. Devam et hayatına, umutların göversin. Aşk olur, sevda olur, Allah gönlünce versin. Sevme diyemem haşa, olamaz mı? Seversin. Sevsen de sevmesen de beni unutma emi. Hatırla ki bu sevda hatırlamaya değer. Unutkanlığın kine dönüşmediyse eğer, kızına olmaz ama oğluna adımı ver. Saçını okşadıkça beni unutma emi. Unutmayıp kimseye diyemeyecek kadar, hatırlayıp yine de özlemeyecek kadar. Gördüğünde bu da kim diyemeyecek kadar, ne olur o kadar olsun beni unutma emi. Adını hiç söylemem, adımı hiç söyleme. Beni unutma, ne çok ağır gelir gönlüme. Adam ne güzel yazmış, kimin bu şiir deme. Ben yazdım, sana yazdım, beni unutma emi.